Minimalist olmak demek gerçekten ihtiyacınız olan şeylerle yaşamak demektir. Bizi bilinçli ve özgür yaşamaktan alıkoyan her şeyi ortadan kaldırmak anlamına gelir. En önemli şeylere daha fazla odaklanabilmek için fazla eşyaların dikkatimi dağıtmasına izin vermiyorum. Modern kültür, iyi yaşamın bir şeyleri biriktirmede, mümkün olduğu kadar sahiplenmede olduğu yalanına inandırmış herkesi. Daha fazlasının daha iyi olduğuna inanıyorlar ve istemeden de olsa mutluluğun bir mağazadan satın alınabileceği fikrini çok seviyorlar. Ama yanılıyorlar. Minimalizmi kucaklamak, her şeyi tüketen sapkınca bir halden özgürlüğe gitmek demektir. Tüketici koşu bandından uzaklaşır ve başka yerlerde mutluluk aramaya cesaret ederiz. İlişkilere, deneyimlere daha fazla değer veririz. Sahip olduğumuz her şeyi görmemizi sağlar ve şükretmemiz gerektiğini bize hatırlatır. Dünyamız ateşli bir hızla ilerliyor. Çok acelemiz var ve çok stresliyiz. İnsanlar faturalarını ödemek için uzun uzun saatler çalışıyor. Ancak her gün daha fazla borca düşüyoruz. Bir aktiviteden diğerine koşuyoruz. Hatta yol boyunca birçok sürprizler ortaya çıkıyor. Ama her zaman hiçbir şey yapmamış gibi görünüyoruz. Cep telefonlarımız sayesinde başkalarıyla sürekli bağlantıda kalıyoruz. Ancak gerçek yaşamı değiştiren ilişkiler bizden kaçmaya devam ediyor. Minimalist olmak hayatı yavaşlatır ve daha hızlı yaşamamızı söyleyen bu modern histen bizi kurtarır. Ayrılma özgürlüğü sunar. Yalnızca temel unsurları korumaya çalışır. Anlamsız olanı ortadan kaldırmayı amaçlar. Hayata değer katan kasıtlı çabalara değer verir. Ünlüleri putlaştıran bir dünyada yaşıyoruz. Dergiler için fotoğrafları çekiliyor. Medyada röportajlar yapıyorlar ve televizyonlara boy boy çıkıyorlar. Hayatları altın standart olarak kabul ediliyor ve birçok insan tarafından kıskanılıyorlar. Basit hayatlar yaşayan insanlar medya tarafından aynı şekilde savunulmuyor veya gösterilmiyor. Çoğu insan başarının, ihtişamın ve şöhretin peşinden gidiyorlar. Minimalizm bize daha küçük, daha sessiz, daha sakin bir sesle sesleniyor. Bizi yavaşlamaya, daha az tüketmeye ama daha çok eğlenmeye davet ediyor. Ve basitleştirilmiş bir hayat yaşayan biriyle karşılaştığımızda genellikle başından beri yanlış şeylerin peşinden koştuğumuzun farkına varıyoruz. Minimalist yaşam sıkıcı olmanın tam tersidir. Sevdiklerimizle vakit geçirmekten alıkoyan sıradan aktiviteleri ortadan kaldırır. Kendimizi gereksiz şeylerden kurtardığımızda hayatımızı neyin tanımlayacağına karar veririz. Minimalist olmak gerçek özgürlüğü beraberinde getirir. Baş ağrısına neden olan gereksiz şeylerle kendimizi zorlamazsak sadece daha iyisini ararken sahip olduklarımızdan memnun olarak yolumuza devam edebiliriz. Siz de yorumlar kısmında konuyla alakalı yorumlarınızı yapmaktan çekinmeyin. Ben her akşam on sekiz sıfır sıfırda burada olmaya devam edeceğim. Ben Yavuz Türkyılmaz. Yarın akşam görüşmek üzere.